Sıkıcık çorbası yapıyoruz. İnanılmaz lezzetli bir anne çorbası. Nasıl yapılıyor? Bu nedir?
Tarhana ve tarhana ve bulgurun karışımıyla oluyor.
Tamam.
İçine baharatlar katıyoruz.
Tamam.
Yumurta, un. Onları sıcak suyla yoğurup küçük misketler yapıyoruz.
Yapalım.
Tabii.
Efendim, Kütahya'nın enfes tarhanası ince bulgurla, baharatlarla, yumurtayla ve unla mı?
Başlayalım. Evet.
Unla buluştu ve ortaya sıkıcık çorbamızın hamuru çıktı. Şimdi kadınlarımız elleriyle tek tek şekil veriyorlar. Bakın, lezzetli olan her şey gerçekten zahmetli, emek istiyor. Şimdi akıllara zarar minik minik o köfteler yapılıyor. Aslında bunlar böyle beş on dakikada afiyetle yeniyor ama işte yapılışı zor. Aslında terapi gibi değil mi? Keyifle, eliniz alışkın.
Evet, çok güzel oluyor. Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz.
Tarhana mı, sıkıcık mı? Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Sıkıcık. Sıkıcık.
Sıkıcık.
Hı hı.
Şimdi tarhana bizim milli çorbamız. Yani ülkemizin her tarafında tarhana yapılır. Tüm şehirlerimizde yapılır. Ben de çok severim. Aslında ben e, böyle çok antin kuntin çorbaları değil de geleneksel anne çorbalarımızı çok severim. <laughs> Tarık gülme. <laughs> Tarık beni hep güldürüyor böyle çekimler. Şimdi antin kuntin değil mi? Evet, çok doğru. Anne çorbasını seviyorum. Yardım lazım mı?
İsterseniz yapabilirsiniz.
<laughs> Yok, istemiyorum. <laughs> İstemiyorum. Siz devam. Çok iyisiniz. Harikasınız. Çok iyi gidiyorsunuz. Ben şöyle oturayım, yoruldum. <laughs> Yani sıkıcık yapmaktan <laughs> yoruldum.
Selin abla yapmak istersen sen de gel.
Ya ben Emine konuşmaktan <laughs> yoruldum. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi buna sos hazırlıyoruz.
Sosumuzu hazırlıyoruz. Efsane bir çorba. Kütahya'ya özgü sıkıcık çorbası. Kütahya'nın sıkıcık çorbası. Kütahya'nın pınarları. Kütahya'nın öyle bir türküsü var değil mi?
Evet.
Nasıldır? Ben bilmiyorum vallahi sözlerini.
Kütahya'nın pınarları diye başlıyor.
Nasıl başlıyor?
Yanın pınarları.
Kütahya'nın... Yok, söyletemiyorum. Ama Kütahya'nın pınarları. Şimdi buranın en ünlü türküsü hangisi dediğinizde Kütahya'nın pınarları deniyor.
Evet.
Vallahi bilmiyorum yani, kötü sesimle eğer bilseydim sözlerin makamını ben söylerdim ama
Biraz tuz atıyoruz.
olmadan olmaz. Tamam, tuzumuzu da attık. Tadımız tuzumuz kaçmasın diyoruz.
Kaynadıktan sonra sıkıcıkları atacağız.
Efendim suyumuz kaynayacak. Ondan sonra sıkıcığımızı atacağız. Evet, suyumuz kaynadı.
Bunları atıyoruz içine.
Onları da atalım.
Of of of. Çorbaya gel çorbaya. Sıkıcık çorbası. Çok güzel koktu. Hatice pişti mi?
Pişti.
Of.
Altını kapatalım.
Çok güzel görünüyor. Şahane. İşte bu. Çorba bu. Sıkıcık bu. En sevdiğimden.
Baharatlarını atalım.
Evet, baharatların piştikten sonra atılması enteresan bir detay.
Evet.
Yani genelde böyle pişerken atılır. Yani Hatice o kadar zarif ki, o kadar kibar ki böyle tüm naifliğiyle hemen o baharatları ilave ediverdi böyle birer tutam. Tamam, pişti. Baharatımızı ilave ettik. Şimdi sunum zamanı.
Servis yapalım.
Evet şöyle. Hanımlar, ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Görüntü şahane. Oh, bir damla da sarımsaklı yoğurdumuzu ilave ettik. Önden karıştırıyoruz.
Hı hı.
Efendim bakın önce karıştırdık. Ha, yoğurdunu tamamen dağıttık.
Tamam.
Ve ondan sonra ne yapıyoruz? Hatice.
Afiyetle yiyorsunuz.
Afiyetle yiyoruz valla.
Hı hı.
Kadınlarımızın yaptığı, annelerimizin yaptığı yemek candır. Değerli izleyenler, işte Kütahya, işte Kütahya'nın nefis mi nefis, Kütahya halkının olmazsa olmazı, lezzeti dillere destan sıkıcık çorbası. Afiyetle içilmeye hazır. Efendim buyurun.